Cemaat-i Müslim'in cennetten çıkmasının sebeplerinden bir tanesi de dünyada benim soyumdan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gelecek. Onun için indi. Bakın her şey bir sebep. Biz sebebe dayandırıyoruz. Şöyle yaptı, ağaçtan yedi vesaire. Onlar da birer sebeptir ama asıl sebebi hikmetin altında yatan mana nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Adem babamızın soyundan gelmesi içindir. Nur ne yaptı? O zaman başladı. Şit aleyhisselama, Nuh aleyhisselama, İbrahim aleyhisselama, ondan sonra sırasıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin babasına kadar geldi Abdullah. Abdülmuttalip cemaat-i Müslümin Mevla Teala Hazretlerine adak adadı. Dedi ki ya Rabbi bana on tane erkek evladı ver. Bu erkek evlatları büyüyüp bana bakıncaya kadar büyüdüklerinde ben sana birini kurban edeceğim. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ben iki kurbanın çocuğuyum. İki kurbanın oğluyum. Birisi İsmail aleyhisselam, o da kurban ediliyordu, öyle değil mi? İki, ikincisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in babası Hazreti Abdullah'a da ne yapacaklardı? Kurban edeceklerdi. İki kurbanın oğluyum ben diyor. O tabii çocukları büyüyünce Abdülmuttalip o zaman unuttu. Şeyini adamış olduğu adağını unuttu. Rüyasında gördü, dedi ki senin bir adağın var dedi. Adak kesmen lazım. Kalktı, uyandı, bir keçi kesti. Ertesi gün yine rüyasında gördü. Bu sefer buzağı kesti. Ondan sonra daha büyük, ondan daha büyüğünü keseceksin. Dedi ondan daha büyüğü kimdir? Senin oğlun. Senin böyle bir neyin vardı? Adağın vardı. E ben de Allah da sana yüzde on tane çocuk verdi. on tane çocuğun karşılığında birini ne yapacaksın? Kurban edeceksin. Kura çekti cemaat-i Müslim'in çocuklarına ki çocukları babalarına çok itaatkardı. Abdülmuttalib'in çocukları ta babasına çok itaatkar, çok sözünden çıkmayan çocuk evlatlardı. Ya Rabbi bizlere de öyle evlat nasip eyle. Hiçbirisi itiraz etmedi. On evladın onu da dedi ki ya ey baba, eğer bu senin vaadinse, senin adamış olduğun adağınsa kura çek, kim çıkarsak kes. Biz böyle bir şey diyebilir miyiz ya? Sadakati görüyor musunuz cemaat-i Müslim'in? Ama işte böyle bir soyda Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem geliyor. Basit bir şey değil. Kura çekti, en sevdiği, en çok sevdiği oğlu Hazreti Abdullah'a çıktı. Ondan sonra onu kesmek istemedi. Seviyor ki Abdu, Abd, Hazreti Abdullah'ın annesi e, Kureyş kabilesinden e, Fatıma annemiz, e, onun dayıları da kesilmesini istemedi. Onun kurban edilmesini istemedi. Mekkeliler dedi, ey Abdülmuttalip eğer sen bunu yaparsan bu adet olur, bunu yapma. Ne yapalım peki? Dediler ki Arafat'ta bir tane kadın var. Git o kadına söyle, o sana bir yol gösterir, onun yapacağını yap.
O kadına gittiler. O kadın dedi ki ertesi gün gelin. Ertesi gün tekrar gittiler. Dediler ki senin ne kadar bir insana karşı en kıymetli şey nedir? O da dedi ki on tane deve. O zaman dedi ki git on deveyi koy. Karşısına Abdullah oğlunu koy. Kura çek. Hangisi çıkarsa onu kurban et. Ama eğer oğlun çıkarsa on deve daha koy, bir daha kura çek. Yani kura develere çıkıncaya kadar deve sayısını arttıra arttıra bu kurayı çek. Geldi Abdülmuttalip koydu. Her çektiğinde Cemaat-i Müslim'in oğlu Abdullah çıktı. Her kura çektiğinde develer ta yüz oluncaya dek. yüz oldu. Ondan sonra tekrar kura çekti. Kura develere çıktı. Bir daha çekti. Dedi ki kalbim mutmain olsun. İkinci kurada da yine develer çıktı. Ondan sonra yüz deveyi ne yaptı? Kurban etti. Biz böyle bir şey yapabilir miyiz Cemaat-i Müslim'in? Bak evlat sevgisi. Babanın evladı olan sevgisi, evladın babaya olan sadakati, sözünden çıkmaması, hiç sözünden çıkmıyor. Ondan sonra yüz deveyi kurban etti. Bütün Mekke'deki fakirlere, fukaraya dağıttılar, yediler. Ondan sonra Abdullah büyüdü. Öyle bir delikanlı oldu ki Cemaat-i Müslim'in Mekke'nin bütün güzel kızları ona hayrandı. Evlenmek için arzuluyorlardı. Ta Mısır'a kadar onun o yakışıklılığı, güzelliği, ahlakı, edebi Mısır'a kadar şanı gitmişti. Hatta rivayetlerde diyor ki iki yüz kız Mısır'dan hicret etti sırf Abdullah'la evlenmek için. Onunla evlenmek için. Bir gün babası Abdülmuttalip'le giderken bu semavi dinleri araştıran Varaka denen bir zat vardı. Ee, ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ulaşınca sen ahir zaman peygamberisin, senin zamanında gelsem sana iman ederim dedi. Onun kız kardeşiyle denk geldi. Baktı tabii ki abisi işte bu e, semavi dinleri araştırıyor ya, ahir zaman peygamberin Kureyş'ten geleceği, işte alnından nur olacağı vesaire, bunların vasıflarını bildiği için bakıyor ki nübüvvet nuru var alnında. Dedi ki ey Abdullah, benimle evlenir misin? Eğer beni nikahına alırsan sana kurban, senin için kurban edilen yüz tane deveyi sana vereceğim. Bizi böyle birisi ta- talipçi olsa ki deve o zaman en kıymetli. Çok büyük bir sermaye. yüz tane son model iki bin yirmi beş Mercedes vereceğim dese kaçırır mıyız biz? Vallahi doksanlık nene olsa affetmeyiz, Allah muhafaza. Bize öyle bir vaat gelse vallahi doksanlık nene olsa affetmeyiz. Allah yardım etsin. Düşünsene yüz tane iki bin yirmi beş model Mercedes, en pahalı araçlar. Kaçırır mıyız? Kaçır, kabul etmedi. Ben dedi babamın sözünden çıkamam. Babam neyi isterse ben onu yaparım dedi.
Dönerken tabi orada e, Hazreti Amine ile evlendi. Ondan sonra tekrar evlendikten sonra karşılaştı. Bu söylemedi, geçti. Dedi ki sen bana böyle şeyler söylüyordun. Niye şimdi söylemiyorsun? Çünkü dedi o zaman senin alnında nübüvvet nuru vardı. Ben istedim ki peygamber annesi olayım. Akıllı insan bakın cemaat-i müslüman. Ya Rabbi bizlere de böyle basiret sahibi olabilmeyi nasip eyle. O dedi nur gitmiş. O yüzden dedi ben istemedim. Ki ne oldu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ana rahmine düştükten sonra Abdullah işte kafileyle beraber gitti. Orada rahatsızlandı. Dayısının yanında bir ay yatıp orada vefat etti. Rabbim rahmet eylesin. Şu dünyaya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin gelmesine vesile oldu. Böyle büyük bir peygamber cemaat-i müslimin. Kainatın sultanı. Ya Rabbi sen bizlere hakiki ümmet olabilmeyi nasip eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şairi buyuruyor ki: Ma'in meta'tu Muhammedin bi mekaleti velakin meta'tu mekaleti bi Muhammedin. Yani dedik ya cemaat-i müslimin, Muhammed Mustafa'yı anlatmakla, övmekle bitiremeyiz. Onu en iyi anlatan Allah Celle Celaluhu olur. İmam Rabbani Hazretleri de buyuruyor. Biz diyor Resulullah'ı övmek ne haddimize, biz onu övemeyiz. Övmeyi beceremeyiz. Ancak onu övmekle kendi cümlelerimizi süsleyebiliriz. Kendi sözlerimiz itibar kazanmış olur, öyle değil mi? Allah ve Resulünden bahsedince bizim sözlerimizin itibarı olmuyor mu? Kendimizden bahsetsek bizi dinleyen çıkar mı? Çıkmaz. Niye? Çünkü biz Muhammed Mustafa'yı anlatıyoruz sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan bahsediyoruz. O yüzden cümlelerimizin kıymeti oluyor. O zat da buyuruyor ki ben sözümle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi övmüş olamam, istediğim kadar öveyim. Ancak ben Muhammed Mustafa'yı anlatmakla kendi cümlelerimi övmüş olurum. Kendi cümlelerimi anlatmış olurum. Ya Rabbi sen böyle bir ümmetin, peygamberin ümmeti olduk. Ya Rabbi sen kıymet bizle, bilmeyi bizlere nasip eyle. Görülmek istedi ol zat-ı yezdan. Mustafa İsmet Garibullah Hazretleri buyuruyor ki Allahu Teala Hazretleri görülmek istedi. Sonra ne yaptı? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi yarattı. Görülmek istedi ol zat-ı yezdan. Zuhura geldi ol sultan ekvan. O zaman ne yaptı? Zuhura Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Anın nurundan oldu cümle imkan. Bütün mahlukat ne oldu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nurundan yaratıldı. Efendimiz buyurdu ki ya Cabir, bilmez misin? Ben Allah'ın nurundan yaratıldım. Müslümanlar da benim nurumdan yaratıldı. Bütün her şey benim nurumdan yaratıldı ama kafirler o nuru ne yaptı? Maalesef söndürdü.
Evvelu ma halakallahu nura Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Yaratılmış olan ilk şey Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nurudur cemaat-i Müslim'in. İşte Allahu Teala Hazretleri bu nuru yarattıktan sonra bu nuru ne yaptı? Dörde böldü. Birincisinde kalemi yarattı. Kalem yazmaya başladı. İlk yarattığı şeylerden birisi kalem. İkincisi levh-i mahfuzu yarattı. Üçüncüsü arşı. Dördüncüyü yine dört parçaya böldü. Ondan sonra ne yaptı? Hamele-i arş, arşı taşıyan melekleri yarattı. Ondan sonra kürsü yarattı ve diğer melekleri yarattı. Dördüncüyü yine dörde böldü Allahu Teala Hazretleri. Gökleri, yerleri, cenneti, cehennemi yarattı. Yine onu dörde böldü. Ondan sonra birincisinde müminlerin basiret gözünü yarattı. Biz de o gözü ya kapattık cemaat-i müslimin. Nasıl ki kafirler Efendimizin nurunu söndürdüler, bizler de ne yaptık? Basiret gözümüzü kör ettik. Basiret gözümüzü yok ettik. Görmüyoruz basiretle. Ya Rabbi sen bizlerin basiretimizi aç ya Rabbi. Müminlerin ne yaptı? Basiret gözünü açtı. Marifetullah'tan olan kalplerin nurunu yarattı. Üçüncüsü tevhidden ibaret olan müminlerin ünsiyetini ne yaptı? Yarattı Allahu Teala Hazretleri. İşte cemaat-i Müslim'in altı yüz yirmi dört bin sene evvel Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nurunu yarattı. Ondan sonra mahlukatı yarattı bak. İlk yaratılan Efendimizin nuru altı yüz yirmi dört bin sene Mevla ne yaptı?